Merhaba gençler, bu güzel birlikte Minecraft'ta ve Kıyamet Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce aynadan gideyim, aynadan geri geri.
Aynadan gideyim. Aynadan gideyim. Aynadan gideyim. Aynadan.
Google'a neredesin?
<laughs> Buradayım.
Videoya geçmeden önce kaç bin like istiyorduk?
Adaş sen söyle, neredesin Adaş? Gel. Gel zaten.
30.000 like.
Wow!
30 bin like.
Aferin lan. Aferin.
Çok güzel, çok güzel.
Helal lan.
30 bin mi? Oha dur, ne?
Olsun, gelir gelir.
Gelir
Adaş.
Gelir mi?
gelir. Ben güveniyorum.
Gelir gelir gelir.
Ben güveniyorum.
Gençler bugün biz bir şeyi merak ettik video öncesinde. Dedik ki acaba bu Kıyamet Craft'ın içinde biliyorsunuz dünyanın sonu geldi. Bulduğumuz tek adam buydu. Bu da çok adama benzemiyor. <laughs> Tamam. Dedik ki acaba bu kıyamet nedir da? Yani bizim portal açıp girdiğimiz yerde devam ediyor mu? Bilmiyoruz. Ve Google'a senin fikrin nedir? Sence kıyamet orada da işliyor mu?
Benim fikrim, benim şahsi fikrim. Adaş buraya gel. Adaş.
Geldim geldim efendim.
Gel bakayım. Şimdi tepegözler olarak nedir, var mıdır yok mudur? Söyle bakayım.
Şimdi bu önemli bir konu. İlk senin fikrini almak istiyorum ben.
Ben açıkçası Atgaz, ben de senin fikrini. <laughs> Bence vardır.
Yani hatırlar mısınız? 1-2 bölüm önce bir tezim vardı. Neydi o da? Googla'nın beyniyle benim beyni topladığımızda 0 ediydi. Şimdi Adaş'ın beynini de koyduğumuzda artık eksi 10 ediyor gençler. <laughs> Hatırlarsanız önceki bölümde şurada bir yerde bir lav bulmuştuk abi. Şimdi biliyorsunuz mi?
Evet.
Ben gideceğim oradan lavdan portal yapacağım.
Nasıl lan? Elmas kazma yok.
Oo!
Elmas kazma at kafası.
Elmas kazma mı yok?
Kazmamız yok bizim. O nasıl olacak?
Elmas kazma mı? <laughs> Uzi Aslan'ın ihtiyacı var mı sence elmas kazmaya portal yapmak için?
At kafası.
Ama önce bir fikrinizi söyleyin. Nether'da devam ediyor mudur?
Bence var. Benim şahsi fikrim. Ben inanayım.
Ya.
Bence daha korkunç bir Nether var.
Olabilir.
Olabilir, olabilir. Ben ama Nether'ın gel gel gel, korkunç deyince kendi de korktu.
Ben gelmiyorum.
Gel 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 gel, korkma.
<laughs> Evet öyle oldu.
Gel gel.
Bence ben şöyle bir şey diyorum kanka. Bence Nether'da zaten hani farklı bir dünya olduğu için ben kıyametin oraya gittiğini düşünmeyeyim.
Benim gazlı kollarıma bırakabilirsin.
Ama bunlar kum, bunlar kum. Portal yapmada kullanamayız. Bak koyunca düşüyor, bak gördün mü?
Al al, bende var, bende var, bende var.
Koyunca düşüyor. Ne var?
Bende var, al.
Aa, blok mu var?
İstiysen daha çok da toplarım. Bak bak.
Allah dur dur, tamam
Kaslı bir adamım.
Oy Allah.
toplama, dur, sakin ol.
Kaslı bir adamım. Sinirlendim.
Sakin ol, sakin ol.
Ne yapıyorsun?
Allah bunlar kafayı yedi. Neyse neyse, dur dur dur. Tam şuraya bir yere o zaman portalı tam böyle yapayım. Lavdan biraz uzaklaşalım. Şimdi suyu yanlışlıkla koyarım.
Tamam.
Her şeyi obsidyen yaparız, hiç gerek yok.
Neyse ben şurada oturayım. Tepegöz'de olsam oturma alışkanlığımı kaybetmedim.
Tamam. Bak portalımız hazır. Haydi bakalım, çalıştırdım.
Bakayım.
Haydi girin bakalım. <laughs> Nasıl da giriyorlar. Abi ben hala haklı çıkmaya devam ediyorum. Hayır hayır, portal öyle yapılmayacak. Şimdi bir saniye.
Nasıl yapılıyordu?
Dur, zaten bizim burada suyumuz varmış.
Yap.
Ben portalı yapmaya başlıyorum. Siz ne yap diyorsunuz edin. Hop şöyle bir obsidyen.
Sıcak at kafası.
Aa bak neler yapıyor.
Aa bizim şeye ihtiyacımız var.
Oo.
Çakıla ihtiyacımız var. Çakılınız var mı hiç?
Çakalımız yok.
Evet. O zaman aa şurada var.
Ha şurada var, şurada var, şurada var, şurada var.
Şundan kırsanıza.
Ana şans. Aa tek attım. Kaslı kollarım sayesinde.
Attın mı? Çok iyi.
Aa ben de tek attım.
Evet.
Bak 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 bak.
Çok, çok iyi. Çok bir tane yeterli. Bir tane yeterli.
Çok kaslı.
Bir tane yeterli.
Senden daha iyiyim. Senden daha iyi Tepegöz.
Ben daha iyiyim. Ben daha iyiyim.
<laughs>
Hayır, ben daha iyiyim.
Ben daha iyiyim. Ben yeşilim.
Ben daha iyiyim.
Tamam sen daha iyisin, kabul
Bunlar kendi
Ne oldu?
ettim, özür dilerim.
arasında kapışıyor gençler. Vallahi anlamadım.
Buraya gel.
<laughs>
Şimdi bana bak, atın bakayım o bir tane çakılı.
Al. Attım.
Attın mı? Tamam aldım. Şuradan şunu koy.
Hadi at kafası.
Buradan bunu koy ve ateş makinesi. Çak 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 çak. Nasıl ama? Söndürme, dur, ışık olsun.
Yakma sağa solu yakma.
Işık olsun, ışık.
He tamam.
Evet, bu kendini yaktı. Git git çabuk. Bak şurada su var.
Hayır.
Gir suya gir.
Şurada su var. Hadi be, yemedi.
Aldım aldım.
<laughs> Lava gönderecektim.
Su orada değil. Su orada değil. <laughs>
Neyse, hazır mısınız? Şurada bir ışık olsun.
Hazırım.
Haydi giriyoruz bakalım. Portalı yaptım.
Işık olsun diyor. Işık olsun.
<laughs>
Ben gidiyorum. Önce
Ben de gideyim.
Haydi gidelim.
Tepegöz gider.
Dal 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 dal. Lan geldik. Nether'dayız. Lan siz neredesiniz?
At kafası neredesin?
Tekim ben.
Neredesin?
Nasıl teksin? Allah, burada bir portal var. Allah, burada da.
Allah biz tekiz.
Aa Burak!
Neredesin?
Gördüm seni.
Anam! Tipe bak.
Aa at kafası.
Lan dıfılsın. Çok dıfılsın.
Yukarı bak.
Lan çok
Aa.
Nasıl dıfılım lan?
dıfılsız. Çok dıfılsız.
Lan lan çocuk olmuşuz tekrar Burak. Bebek olduk.
Yeter. Bebek değilim ben.
Bak ne kadar sinirlendi, bak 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 kızdı.
Sinirlendim.
Ula ben de olmuşum, ben de. Bu arada üçümüzü farklı bir yerde ışınladı baksana. Adaş sen burada mı doğdun?
Evet evet. Yukarıda doğdum ben.
Evet.
Ula biz aynı portaldan geçmedik mi? Niye bizi hep farklı yerlere attın?
Bunlara kır. Bunlar bir işe yaramıyor.
Allah!
Kır.
Kukla çok kızdı.
Allah portalımı
Çok sinirliyim.
Çok kızdı.
kırdı. Ben burada
Ötekini de
Dur ben aldım.
kalırsam ne olacak?
kendiminkini de kıracağım.
Yanlış portalları kırayım he. Peki benimkinin doğru olduğunu nereden biliyorsun?
Evet.
Belki yanlış olan
Ne bileyim.
Sen
benimdir.
O zaman seninkine gireyim.
takımın zekisiydin değil mi? <laughs>
Takımın zekisiydi. Allah, o da gitti. Eyvah eyvah. Neyse tamam.
O zaman benimkinden çıkarız.
Allah.
Kırdığın obsidyenleri topladım.
Yapacak bir şey yok.
İnşallah bu dünyada mahsur kalmayız ama kim demişti bu dünyada bir şey yok diye? Adaş sen mi demiş? Yok Adaş daha korkunç şeyler var demişti.
Hayır ben daha korkunç demiştim ve ya şu Googla'dan daha korkunç bir şey olamaz şu anda.
Şu an çok sinirliyim.
<laughs> Allah aşağı atıyordu.
<laughs>
Gençler herhalde bu dünyada kıyamet işlememiş. Çünkü zaten burası çok da güzel bir yer değil yani, hani çok <laughs> çok mantıklı bir yerdeyiz.
Evet.
Sakın bana vurmayın.
Atıyor. Şurada dursana.
Nerede? Niye?
Yo yo adaş gel az gel. Adaş şurada dursana.
Yok yok ben gelmiyorum. Ben senin hain planlarına ortak olmayacağım.
Şurada. Hayır değil. Hayır hayır falan değil.
Tamam nerede durayım iste.
Tam orada dur. Tam orada dur.
<laughs> Kukla ne yaptın?
Yapacak bir şey yok. Sinirlendim at kafası. Elimi tutamadım.
<laughs>
Bekle beni orada. Geliyorum.
Eyvah eyvah, nereden gelecek?
Yan sen var ya.
Gel gel gel.
Yan. Eyvah nereden geleceğim?
Gel gel Burak, Burak kaç, Burak kaç, Burak kaç. Kaç kaç kaç.
Ne kaçacağım lan?
Artık ekip değil düşmanız şapkayı da çıkardım
Şuradan şamar atarım.
Oy!
Google'a.
<chuckles> Bir
<laughs>
Şapkayı çıkartmış Burak.
dakika. Şapkayı mı çıkarmış?
Geliyorum.
Evet, artık bizim ekipten olmadığını gösteriyor.
Evet.
An itibariyle bu iş bitmiş demektir adaş.
Tamam geri taktım. Geri taktım. Kimse görmedi. Kimse görmedi. <laughs>
<laughs> Şapkası halini görmediğimiz için bu seferlik mahvedebiliyoruz.
Evet. <unintelligible> Değil.
Ama bir daha olursa hiç affetmem he. Ben neyime güvenerek konuşuyorsam.
Sen neyine güveniyorsun at kafası?
Ben sana güveneyim sana.
Ben affettim. Sana ne oluyor?
Bebek Tepegöz'e güveneyim ben.
Tamam.
Bebek olunca.
Tamam oğlum ben kendim konuşurum. Sen konuşma. Şamara vururum bak.
Tamam.
Bebek olduğum anlamına gelse de.
Bebek olunca daha kızgın oluyor.
Bu.
Allah!
Ben geldim.
Aa büyümüşsün. Ay, yo büyümemişsin.
Büyümüş müyüm?
Lan bana büyük gözüktün demin. Bir şey değil mi?
At kafası hipnoz mu olduk lan?
Cehennem.
Hipnoz mu oldu? Bir şey oldu.
Vallahi bir şey değil mi? Ben Nether'dan korkmaya başladım.
Hipnoz olduk.
Google'la bu taraflara doğru keşfe gidelim mi?
At kafası hayır hayır.
Burada bir şeyler var mı?
Keşfe gitmek. Az buraya gel. Burada bir şey var. Az gel gel şurada.
Ne oldu lan? Ne var?
Bak aşağıda bir şey var. Geç bak.
Aa nerede? Burada mı?
Geç bak. Aynen aynen.
Nerede? Lan!
Şamarı yersin.
Lan! Oh! Oh! Oy!
Oy!
Artık ben Tepegöz takımından çıkıyorum.
Oy! Hayır hayır öyle bir şey yok. Gel buraya.
Bana bak bana. Aa!
Omzum çarptı. Omzum çarptı. Vursan zaten gittin sen.
Ben düştüm.
<laughs> Ne oldu? Aa, biri yanıyor. Allah, adaş lava düştü. Dur akıl.
<laughs> Burak altımı kırdı.
Allah! Akıl oyunu yaptım. Akıl oyunu yapmadım. Aa, dur, kurtulabilirim. Şapkamı çıkarttığım için şu an artık benden nefret ediyorlar. Allah, düştüm.
Sen şapkayı mı çıkardın?
Tamam. Ah. Allah geliyor, hala geliyor. Şapkayı çıkartmış olabilirim.
Sinirlendim.
Allah lan! Ulan beni de şamarladı. Ulan Allah, büyüdüm. Aa tamam.
Duydun mu?
Nether dışında büyüyoruz.
Nasıl? Şamar yiyince.
Bir şey diyeceğim, kendinizi şamarlasanıza.
A!
Nether'dan çıkın, Nether'dan çıkınca büyüyorsunuz. Google'a gelmişsin. Google'a.
Efendim?
Aha, bu da büyütmüş. Tamam. Artık bebek.
Tamam.
Ben büyüdüm mü? Bana da bir şey söyle.
Bakayım. Sen büyüdün mü? Anlamıyorum ki uzaktan. Dur bakayım.
Harbiden uzaktan
Yakınlaşayım.
Gel yanıma gel.
küçük gözüküyor lan.
Yanıma gel.
Uzaktan küçük gözüküyor biliyor musun?
Bakayım. Aynı boydayız. Tamam.
Aa bak aynı boydayız, gördün mü?
Şimdi artık bebek olmadığımıza göre
Büyümüşüz.
Ben sizden uzunum.
ufak... Hadi ya. Artık bebek olmadığımıza göre ufak tefek kavgalardan vazgeçebiliriz. Tekrar şapka takımı mıyız? Tepegöz takımı. İlla. Ah, kim uzunmuş en son? Aha.
Hayır hayır ben daha uzunum.
Aha.
Ben daha uzunum.
Aha. <laughs> En uzun benim. Git sen de. Git sen de.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
<laughs>
Evet. Vallahi yaklaşırsanız.
Sen bir git bakayım.
Bak bak hala kapışıyorlar.
Lan bu nerede? Bekle, ben geliyorum yanına.
<laughs> Bak bak bak.
Bekle bekle sinirlendim. Lan bana vurma. Vurma.
Lan ben vurmadım lan.
<laughs>
<laughs> Kukla, tepegöz takım olmamız lazım. Bu bizi oyuna düşürüyor. Lan bu sen neyle vuruyorsun? Silahla vur şuna, silahla.
Bir senden var. Bir senden var. Bir senden var.
<laughs>
Allah Allah, dur, saklan saklan.
He?
Ben at kafasındanım.
Allah. <laughs> Ben arkasındarım. Helal lan adaş. Artık sabit dur, tamam. Artık benim. Allah, şapkayı çıkarttı. Burak şapkayı çıkarttı, vur.
Çarptı mı?
Hayır, şapka kafamda.
Ben görmedim.
Yalan yalan yalan, inanma.
Gençler Allah, arada böyle minik fightlamalar çıkıyor.
<laughs>
Aha vurdum.
Burak, sen de bir özür hediyesi verebilir miyim? Al.
Allah, düştüm. Tamam. Şimdi tamam.
Arkamızı bırak.
Özür hediyesi attım. Burak arkanda arkanda.
Bizim ufak tefek kavgalarımız gençler bebek olduğumuz için olmuyormuş.
Oo, Serkan.
<laughs> Meğer Buran ve Adaş'ın birbiriyle atışmasının arasında ben de kaynıyorum. Yok, bu sefer ben sataştım gerçi. Neyse, kendinize iyi bakın gençler. Buran kanalının açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Mermi bitse de benim elimde levye var.
Ana.
Gelin de buraya.
Gel gel gel.
Gel buraya, gel buraya, gel.
<laughs> Oh, tamam
Gel buraya gel gel.
Gel
özür dilerim.
Gel gel.
buraya, gel buraya.
Özür dilerim.
<laughs>